Kimse böyle bir kızı kabul etmez. Çeyiz vermek zorundasın. Al işte. Bununla bir araba alabilirsin. Sen bunu ne için saklıyorsun ki abi?
Neden biriktirdiğimi bilmiyor musun?
Bu parayla efendim dediğin adama borcunu ödeyeceğini mi sanıyorsun? Onun için bir şey yapmana gerek yok ki. Onunla bir anlaşma yaptın. Ne yaparsan yap bu sene Mahua gidecek abi. Bu yüzden sana anlatmaya çalışıyorum. Ondan parayla birlikte bir de araba iste. İki kızından da tek seferde kurtul.
Onlar bana yük değil Yamana. Paranın yarısını biriktirdim bile. Kalanı da doğum gününe kadar toplayıp onu bundan kurtaracağım.
Ailenin reisi sensin anne, Şambu değil. Sana yapma dedi diye hemen durdun. Bence Bridge'i vurmalıydın anne, vurmalıydın.
Önüne geleni öldürürsen köyde adam kalmayacak. Böyle yaparak kimi susturabilirsin? Bana sorarsan Şambu gerçekten...
Fatma!
Ama anne bunu ben değil, köydeki bütün insanlar söyleyecek.
Doğru. Bütün köy bunu konuşacak şimdi. Üstelik sen onu bu köyün muhtarı yapmak istiyorsun değil mi? Kim bunu kabul eder?
Kesinlikle kabul edecekler. Etmek zorundalar.
Neden etsinler ki? İnsanlar hep bunu konuşacak abi.
Şambu bu köyün muhtarı olacak. Ve kim buna karşı çıkarsa karşısında beni bulur. Hem burada Şambu'dan başka bu sorumluluğu üstlenecek hiç kimse yok çocuklar. Elma tohumu hangi toprakta olursa olsun sadece elma verir. Şambu'yu kimin doğurduğu önemli değil. O oğlum Avtar'ın kanından. Evliliği ne zaman istiyorsa yapabilir. Ama şimdi Şambu'yu diğer sorumluluklar için hazırlamamız gerek. Avtar, yarın tüm köylüleri çağır. Bayram kutlamalarının açılışını yeni muhtarları Şambu Singh tarafından yapılacaktır.
Ne düşünüyorsun abla? Kutlamada ne giyeceğiz karar verdin mi bakalım?
Ne fark eder? Sana ne giysen yakışır zaten. <laughs>
Ah, merhaba.
Merhaba efendim.
Sen ne güzel giyinip kuşanmışsın Mahua. Harika olmuşsun.
Hadi Mahua, herkes gitti. Biz de gidelim.
Abla!
Doğum günün bu ay değil mi? 18'ine giriyorsun değil mi?
Siz nasıl, nereden biliyorsunuz?
<laughs> Yıldız haritana bakan bendim Mahua. Ve sana çok güzel bir hediye hazırladım.
Baba! Baba!
Ne oldu?
Baba! Mahua!
Siz gidin, ben gelirim.
Baba! Söylesene, ne oldu?
Söylesene ne oldu abi?
Hadi, hadi gidelim. Babam gelecek.
Söylesenize ne
Hadi, hadi
Neler oluyor Budi?
oldu, neler oluyor?
gidelim.
Merhaba efendim. Hadi gidelim. Efendim.
Yakında senin yanına geleceğim Dharma. Ne de olsa Mahua'nın doğum günü yaklaşıyor.
Herkesin önünde elimi tuttu baba. Bunu neden yaptı? Doğum günümde bana hediye vereceğini söyledi. Sen bu konuda bir şey biliyor musun baba?
Hayır canım. Nereden bileyim? Sen bunları düşünme kızım. Söylesene. Ladu seviyorsun değil mi? Hadi, hadi yiyelim. Hadi, hadi.
Bizler bu köy için çok fedakarlık yaptık. Bunun hepsini biliyorsunuz. Söyleyin, haksız mıyım? Bu gelenek benden sonra da devam etmeli. Bu yüzden de bayram kutlamalarının açılışını halefim olan kişi, yani Şambu Singh yapacak. Şambu!
Çok yaşa Şambu Singh!
Çok yaşa!
Çok yaşa Şambu Singh! Çok yaşa Şambu Singh! Çok yaşa Şambu Singh! Çok yaşa Şambu Singh!
Çok yaşa!
Abla bu tarafa geç. Manzara o taraftan daha iyi. Hadi.
Tamam. Mahua, neden saklanıyorsun?
Hayır, saklanmıyorum abla. Görmüyor musun? Hava çok sıcak. Gerçekten çok sıcak. Aa, çok sıcak.
Öyle doğru.
Ay yüce tanrım. Ay. Ah, Tanrım.
evet.
Çok sıcakmış.
Hey Mahua, sen ne yapmaya çalışıyorsun? Yeni bir olay çıkartırsan seni çok fena döverim, tamam mı? Anladın mı?
Hey Mahua, doğruyu söyle. Bir şey mi yaptın?
<laughs> Ben bir şey yapmadım ki. Şambu'nun yüzünü görmek istemiyorum. Çünkü ondan çok korkuyorum ben anne.
Bu köyün muhtar adayı olarak sizleri buraya topladık. Hepiniz hoş geldiniz. Konuya doğrudan gireceğim. Son 4 aydır büyük bir azimle devam eden köyümüzdeki mabedin tadilatı sonunda bitti. Bu açılışı da 2 gün sonra çok değerli babaannem Durga Singh bayram kutlamalarıyla birlikte yapmış olacak. Hazırlıklar için de şehirden bazı yetenekli sanatçılar çağrıldı.
Baba, neden şehirden? Yıllardır köydeki tüm tören hazırlıklarını sen yapıyorsun değil mi? Bir şey söyle, bir şey söyle hadi. Elini kaldır.
Bırak olsun canım. Bu tamamen onların kararı.
Bablu abi, sen neden bir şey demiyorsun? Bu bizim aile mesleğimiz değil mi?
Sen sussana. Bir sürü insan var. Bunu yapamam. Biz de başka bir iş buluruz.
Davetimize katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Herkese iyi günler.
Efendim, kızım. Ben bir şey söylemek istiyorum.
Mahua, ne yapıyorsun?
İndir elini.
İndir o elini.
İndir o elini Mahua.
Hadi ayağa kalk ve konuş.
Ama sen...
Ben... Mabet köye ait. Sanatçıları da köyden olmalı değil mi?
Bu toplantılar hepinizin fikrinin alınması için yapılıyor. Bu söylediğin fikri beğendim doğrusu. Peki neden yüzünü kapattın? Şimdi hemen o yüzünü aç ve ne söyleyeceksen öyle söyle.
Hadi ama dediğini duymadın mı? Yüzünü göster.
Ben... Efendim ben sadece böyle daha iyiyim aslında.
Hadi göster yüzünü.
Hadi göster yüzünü.
Hadi.
Seni bekliyor. Hadi.
Hemen çıkar şunu yoksa çok fena azar işiteceksin.
Hadi çıkar şunu Mahua.
Utanma lütfen. Şalını kaldır ve benimle öyle konuş.
Hayır hayır olmaz efendim. Benim için sorun değil. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Söyledim de şimdi oturacağım. Tamam mı?
Bekle. Kaldır şalını.
Hadi Mahua yap şunu. Onu dinlemen gerek.
Ah, durduk yere başımı belaya soktum işte. Tamam yapacağım.
Hadi Mahua. Yüzünü göster.
Hadi yoksa çok kızacak.
Ay yüce Tanrım. Sen beni koru.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.